İsyan Samet, MC Serseri ve ben Suskun Bela. Sene 2014. Arabesk Rap, Karadeniz Familya.
Şu dağlarda kar olsaydım, olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım, olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım, olsaydım.
Dün gece lanet resmine baktım, kendimi kestim, bunalıma girdim. Tek sevginle yaşamak istedim, kalbinde taht kurmak istedim. Aşkı sevgiyi gömdük mezara, olmuyor lan çareler hep boşuna. Sevgin lanet olacak unutma, kalmayacak senden hiçbir hatıra. Sigara elimde beklerim her gece, beklerim gelmez kıymet bilmez. Biliyorsun her şey bitmiş yorulma, züppeyi takmış geziyor koluna. Bense her gece kovanın başında yazıyorum kızım sana bir dörtlük daha. Biliyorsun bu sözleri, biliyorum eminim. Sana olan parçamda inan tek yeminim. Tek gülüşünle beni bitirdin, tek nefesimdin, tek yeminimdin. Kelimeler yetmez benim haykırışıma, haykırsam ne olur çareler boşuna. Kaldım yine tek başına sokakta, suskun dört duvar karanlık bir odada. Bitmez kanka bitmez bu çile, sonumuz hüsran bitsin bence de. Dört duvar üzerime geliyor be anne, oğlum düştü çaresiz dertlere. Karanlık odamda eceli beklerim, söyleyin o zalime mezarıma gelmesin. Olmuş ciğerim cigaraya taklı, düşünemiyorum an yok ki hiç mantık. Sevmedik usta harbiden taptı, bak şimdi suskun kefene sarıldı.
Dinle işte son kez sevgili, sana olan satırları döküyorum deftere. Yazıyorum bak şimdi heceliye heceliye. İçiyorum lan yine senin için bu gece. Sana akan gözyaşlarım asla mutlu olamadı. Seni seven kalbi asla durduramadı. Deli eder bu aşk beni, bir gün sen de kanarsın. Demeyecek biriydim, neden sevdim ben kadın? Gelmeyin mezarıma büyük bir çelenkle. Bir çiçek sevdim ödedim bedelle. Bir gün olacak çürüyecek bu beden. Üzülüp ağlayıp koyacaktır harbiden. Gelme mezarıma okuma bir Fatiha. Serseriden artık sana son bir veda. Yeter lan artık sus konuşma. Sevgilinle mutluluklar diliyorum sana. Aşkımız müebbet yemiş hayatım. Dostlarım olmuş kötü günde ilacım. Duruyorum ayakta sen bana bakma. Olacağım sana inat başka kadınla. Ne olur ne olur kusuruma bakma. Serseri artık başka kadınla. Neşeli ve mutlu yuvasını kuruyor. Onu gören herkes saadet diliyor. Ellerimi Açtım yüce yaradanıma. Kabul olur biliyorum edeceğim dualar. Yeni bir evimde yeni bir nefesle. Bitmeyecek bu seferki mutlu olacak yuvam. Ben çok bekledim bu aşkı zalim. Olmayacak perişan hiçbir zaman halim. Çekeceksin bileceksin öleceksin zalim. Neler kaybetmişim diyeceksin zalim.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım.